Umutla yürüdüğüm yoldan hüzünle döndürdün beni. Dillere düşürdün, söz ettin beni. Kime verdin bana çok gördüğün sevgini? Şimdi vicdanın rahat, yüreğin iyi mi? Kul oldum, köle oldum görmedin. Yoluna yoldaş oldum, yürüyemedin. Yusuf'u bekleyen Züleyha gibi sevdim, bilemedin. Şimdi mutlu mu, huzurlu mu yüreğin? Bilmem kaçıncı sensiz gecenin koynundayım. Sözleri idam eden bir cellat gibiyim. Sonunu bilmeyen bir avareyim. Şimdi söyle, değdi mi bana bu çektirdiklerin? Unuttum sevginin o saf güzelliğini. Pul ettin sana olan sevdamın değerini. Var git yoluna, ne olur rahat bırak beni. Şunu da bil, iki cihan bir araya gelse asla affetmem seni. Affetmem seni.